Arkadaşlar selam. Bugün e, Google'ın araçlarından olan Google Alerts'ün nasıl kullanıldığını size aktarıyor olacağım. Google Alerts sayesinde böyle gelişmelerden hızlıca haberdar olabiliyorsunuz. İlgi alanınıza yönelik olabilir. Bir firmaysanız rakiplerinize yönelik olabilir. O alanda çalışmalar yapan kişiler olabilir. Herhangi bir konu üzerine, kelime üzerine gelişmelerden hızlıca haberdar olabiliyorsunuz. Böylelikle nabzı tutmuş oluyorsunuz. Şimdi örnek verelim. Girdik google nokta com alerts adresine, Gmail adresini zaten buraya bağ-, bağlantılı ve buraya bir kelime gireceğiz. Mesela diyelim ki sıfırdan globale diyelim. Ben sıfırdan globale ile alakalı bir yerlerde haber olduğunda hızlıca bildiri gelecek bana ve ben haberdar olabileceğim. Bunun için de ne yapıyorum? Mesela sıfırdan globale dedim. How often diyor. Yani ne sıklıkla almak istiyorsunuz? İşte olduğu gibi günde bir kere, haftada bir kere. Biz günde bir kere diyelim. Sources, işte burada haber mi, blog kanalı mı, web sitesi mi, video mu, kitap mı? Otomatik dediğimizde bunların hepsi dahil oluyor. Language, dili İngilizce değil, mesela Türkçe yapalım. Ondan sonra region olarak bölge, hangi bölgede, herhangi bir bölgede olabilir. Tüm sonuçlar diyelim ve e-mail adresi olarak kime gideceğini seçelim. Şimdi ben sıfırdan globale create alert dediğimde ne olacak? Sıfırdan globale ile alakalı haberler geldiğinde, haberler çıktığında ben gün içerisinde bilgilendiriliyor olacağım. Evet, Google Alerts'ü takip ettiğiniz siteler, merak ettiğiniz mecralar, mutlaka haberdar olmak istediğiniz kaynaklar için kullanabilirsiniz. Çok sayıda seçeneği bulunmakta, dil seçenekleri var, blogları seçebiliyorsunuz, sadece videoları seçebiliyorsunuz. Bunun daha kapsamlı olanları sosyal mecralarda özellikle bulunmakta. Mesela Mention adında bir araç var. Mention sayesinde sosyal medyada sizin belirlediğiniz kelimeleri üzerine paylaşımlar olduğunda haberdar oluyorsunuz. Onu da ayrıca değiniriz. Ama bu aramalarda, arama sonuçlarında Google Alerts tercih ediliyor. Umarım, e, kullanmaya başlarsanız sizin için faydalı olur. Mention videosunu da listemizden erişebilirsiniz. Görüşmek üzere.